Orası bir ring meydanıdır, dövüş meydanıdır. Geçip orada sessiz sedasız durup böyle yüzle bak, yüz yüze bak. Ben Glory'e gittim, Glory'de face to face'den önce herkes geliyordu. Böyle birbirine yüzüne bakıyor, face to face, iyi tamam, başarılar, başarılar. Yani herkes yoluna. Benden sonra herkes birbirinin başına atlıyor. Tabii ki de atlayacaksın. Çay kahve içmeye gitmiyorsunuz. Siz dövüşçüsünüz ve dövüşçü ruhunuzu, dövüşçü içinizdeki o cesareti, içinizdeki o özgüveni göstermelisiniz. Ve inşallah da güzel bir maç olacaktır. Biz de izleyerek keyif alacağız. Ve tabii ki de bu maçları kazanan ve her zaman Azerbaycanlılar geç kalır, bu da biri. Ve inşallah da ki güzel maçlar yaparsınız, güzel kazanırsınız. Ne kadar da reytinginiz yüksek olursa e, bizim organizasyon sonra, locadan sonra daha büyük yerlere çıkarsınız. Kürşat abinin yardımıyla ben de elimden geleni yaparım. Gloria Enfusion'a, doğru, Enfusion bizden aynı hizada gidiyor ama Glory bir tık daha üsttedir. Ve inşallah güzel dövüşürseniz oralara kadar yolunuz olabilir. Bura bir denemedir, yaparsanız güzel olur. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Allah hepinize sakatsız, kazasız bir şampiyonluk nasip etsin.
Sağ ol Bahram, ağzına sağlık. Bahram kardeşim e, doğru yerlere değindi. Zaten Bahram'ı e, her zaman ben de örnek gösteriyorum. Hem duruşuyla, yani her hareketiyle bir olay. Yüreğinin fazla cesur olması, ringe çok yakışması, face to face'ini bile orada insanlar bekliyor. Dediğim bizim e, sporcuların eksik olan tarafı çok yüksek. Şimdi Bahram maçını kazanıyor, antrenman yapıyor. Atıyorum işte yetmiş dört, yetmiş beş, seksen veya doksan maçı var. üç dört tane kaybettiği maç var. Kaybettiği maçtan sonra da antrenmanını yapıyor. Bizim, e, bizim kendi sporcularımız dayak da yese antrenmana bırakıyor. Maçı da kazansanız antrenmanı bırakıyorsunuz. Yani çok nadir için içinde var işte Zeliha Zehra gibi sporunu yapan, benim bildiğim yani çok nadir var. Dolayısıyla bugün birazdan çıktığınız zaman face to face'e orada bir sporcunun bir duruşu olması lazım. Kendinize bir özellik yaratmanız lazım. Yani bunu orada sergilemeniz gerekiyor. Bahram da gereğini söyledi zaten. Bunu orada göstermeniz gerekiyor. Doğru mu? Yani bir farklılık yaratın. İşte Bahram suyu vurdu orada. Ee, orada rekor kırdı.
Vallahi yalan sözden, yalan sözden fayda yok.
Evet.
Ben masaya bir yumruk vurdum, su döküldü yere. Masa ringden çıkan, e, konferanstan çıktıktan sonra elli bin dolar parayı verdiler bana. Bu kadar basit.
Evet. Yani tıklandı diye yani.
Dizden aşağı vurmak low kick serbest mi? Bildiğim kadarıyla artık serbest olmuş.
Calf kick diyorsun.
Benim canım çok yandı da zingi yanmaz ama yok, yansın yansın. Zingi de yansın. Ben de çektiğimi siz de görün. <laughs>
Loca Fight Club.